K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim L noktasından N noktasına ok yönünde hareket ederek altı saniyede varıyor. L'den N'ye altı saniyede varmış arkadaşlar. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir? Arkadaşlar K N arasında basit harmonik hareket yaptığı için burası periyodunun altıda biri, burası on ikide biri, burası on ikide biri, yine burası altıda biri olmuş oluyor. T bölü on iki, T bölü on iki, T bölü altı yaptı. Burası da T bölü altı olduğu için T bölü üç yaptı. İşte T bölü üç süresi altı saniye eşitmiş. O zaman buradan T'yi periyodu çektiğimizde on sekiz saniyelik bir periyoda eşit olmuş oldu. Demek ki periyodu on sekiz, cevap Ceyhan olmalı diyeceğiz. Basit harmonik hareket yapan cismin hız zaman denklemi S I birim sisteminde V eşittir yirmi sin iki pi bölü üç t şeklinde veriliyor. Buna göre cismin başlangıçtan bir bölü dört saniye sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar T'yi burada zaten vermiş. bir bölü dört diye yerine koyacağız. V eşittir. Bu bir sinüsodal denklem. Çünkü basit harmonik hareketinde değişim sinüsodal bir değişim olduğu için. Değeri şimdi zaman denkleminin zamanı denklemde yerine yazıyorum. iki pi bölü üç çarpı burada t'ye bir bölü dört dersem buradan pi bölü altı çıkar. Pi bölü altı da otuz derecedir. Sinüs otuz da bir bölü iki olduğu için yirmi çarpı bir bölü ikiden dolayı cevabımız on metre bölü saniye çıkar. Yani A seçeneği doğru seçenektir deriz. K L nokta arasında basit harmonik hareket yapan cisim O noktasından K noktasına giderken ve ivmesi A ve geri çağırıcı kuvvet F'in büyüklükleri nasıl değişir şeklinde sorulmuş. K O O L arası eşittir ve O noktasından K noktasına giderken demiş. Yani O'dan K'ya giderken yönü bu yönde, bu yönde giderken hızı. Denge konumundan geçerken hızı maksimum olduğu için O noktasından K noktasına giderken yavaşlayıp yavaşlayıp K'da durduğundan dolayı ok yönde giderken yavaşlayacak. Yani hızının değeri azalacak arkadaşlar. İvme denge konumundan itibaren uzaklaşınca kuvvet arttığı için F eşittir M çarpı A prensibine göre geri çağırıcı kuvvet denge konumunda minimum sıfır, yani denge konumundan uzaklaştıkça K ve L noktalarında maksimumdur. O'dan K'ya giderken F arttığı için ivme de artacak. Hem F'in hem de ivmenin arttığını buradan söyler. Yani ikisini sağlayan burada, üçünü de sağlayan burada C seçeneği doğrudur deriz. K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. K'dan M'ye gelme süresi M'den O'ya gelme süresinden büyüktür. Şimdi basit harmonik hareket yaparken bu açılar eşit olduğu için bu uzunluklar da eşit. Buradaki geçen süre periyodunun altıda biri, burada periyodunun on ikide biri. Burada periyodunun on ikide biri, burada periyodunun altıda biri olacak. O zaman K'dan M'ye gelme süresi T bölü altı, M'den O'ya gelme süresinden büyük. Evet, T bölü on ikiden büyük, doğru.
Cismin M'deki hızının büyüklüğü O'daki hızının büyüklüğünden fazladır. M'deki hızının büyüklüğü O'daki hızından fazla demiş. Yanlış. Aşağı doğru hızlanıp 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 maksimum O noktasından geçiyor. O zaman cisim M'deki hızının büyüklüğü O'daki hızından küçük olması lazım. Fazla dediği için yanlış. Cismin L'deki ivmesi N'dekisinden büyüktür. L'deki ivmesi arkadaşlar, L'deki ivmesi maksimum ivmedir. K ve L noktalarındaki ivmeler maksimum, denge konumundan geçerken kuvvet minimum olduğu için ivme de minimum olmuş oluyor. O zaman L'deki ivmesi N'deki ivmesinden büyük dediği için doğru. Çünkü L'de maksimum olduğu için bu ifademiz de doğru çıktı. Yani yargılarımızdan bir ve üç doğru, cevap Denizli olmalı diyeceğiz. K L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin M noktasındaki ivmesinin büyüklüğü kırk beş metre bölü saniye karedir. Buna göre cismin O noktasındaki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar O noktasındaki hız maksimum hızdır ve iki pi r bölü t yardımıyla bulunuyor. O halde bunu biz şöyle yapabiliriz. iki pi bölü t açısal hız olduğu için açısal hız çarpı yarıçapta diyebiliriz. Şimdi bize kırk beş metre bölü saniye karelik ivmeyi vermiş. Neredeki? Buradaki M noktasındaki. O zaman ivmeyi bulurken arkadaşlar omega kare çarpı x'i kullanıyoruz. O halde kırk beş eşittir omega kare çarpı x. X'imiz de beş metre olduğu için omega kare dokuz ise omega'nın buradan üç olduğunu buluruz. Peki omega üç ise arkadaşlar V eşittir omega çarpı R olduğu için R'miz de yani genliğimiz de altı olduğundan dolayı altıyı da buraya yazarsak karşımıza on sekiz metre bölü saniyelik bir hız değeri, maksimum hız değeri çıkmış olur. O noktasındaki hız maksimum hız olduğu için cevap on sekiz, yani E seçeneği doğrudur. K ve M noktalarından aynı anda serbest bırakılan cisimlerden K noktasından bırakılan O noktasından ikinci kez geçtiği anda M noktasından bırakılan cisim R noktasından ikinci kez geçiyor. Buna göre sarkaçların boyları L bir bölü L iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradan bıraktığımızda O noktasından ikinci kez geçmesi için L'ye gidip geri gelmesi lazım. Yani periyodunun burası dörtte biri, burası da arkadaşlar dörtte biri. Burası da periyodunun dörtte biri olduğu için üç T bir bölü dört süresi bakalım. Diğerinin nesine eşit? Buradan bırakılan R noktasından ikinci kez gelmesi için M'den S'ye gitmesi periyodunun yarısı, yani T iki bölü iki artı S'den R'ye gelmesi burası altıda biri, T iki bölü altı dediğimizde üç bölü altı, bir bölü altı da dört bölü altı yapıyor. iki T iki bölü üç. iki T iki bölü üç yapar. Buradan sonra oranladığımızda T bir bölü T iki oranı buradan sekiz bölü dokuz yaptı arkadaşlar. Bize T bir bölü T iki oranı mı soruyor? Hayır. L'leri yani iplerin boyları arasındaki ilişkiyi soruyor. Peki periyodu biz nasıl buluyorduk? Basit sarkaçta Tolga yardımıyla, yani iki pi L bölü G yardımıyla buluyorduk. O zaman bunları Tolgalara arkadaşlar eşit diyelim. iki pi L bir bölü G'nin iki pi L iki bölü G'ye oranı. Buradan arkadaşlar iki pi'ler gitti mi? Karelerini aldığımızda altmış dokuz bölü seksen bir oranı.
G'ler de gittiği için direkt L bir bölü L iki oranı eşit olmuş oldu. Yani cevap Adana doğru cevap diyeceğiz. K noktasından serbest bırakılan sarkaç M noktasından çiviye takılarak K L arasındaki basit harmonik hareket yapıyor. Cismin K'dan O'ya gelme süresi T olduğuna göre hareketin periyodu kaç T'dir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar olayın iki aşaması var. Bir çiviye kadarki olan aşaması, bir de çividen sonraki aşaması. Çiviye kadarki olan aşamasında T bir periyodu kullanalım. İkinci aşamada T iki periyodu kullandığımızda bakın T biri yazarsak basit sarkaçta iki pi L bölü G yardımıyla bulunuyordu. dokuz L bölü G dersek buraya. İkincisine baktığımızda iki pi L'miz arkadaşlar beş L'si burası ise dört L'lik kısmını kullanmış oluyoruz. dört L bölü G olmuş oluyor. Yani bunun periyodunu arkadaşlar üç T dersem periyodumuza üç T dersem bunun periyodunun da iki T olduğunu gözlemliyoruz. Yani üçte ikisine eşit. O zaman burada geçen süre T süresi geçtiği için bu da üçte ikisine eşit olduğundan dolayı arkadaşlar iki T bölü üçe eşit olmuş olacak. Buraya üç dersek buraya iki dediğimizde o zaman iki T bölü üç yapıyor. Yani şu an bize K L arasındaki periyot sorulduğu için gitmesi ve gelmesi periyodu verecek. T artı iki T bölü üç beş T bölü üç yaptı. Sadece gitmesi beş T bölü üç artı bir de geri gelirken beş T bölü üç yolunu gideceği için periyodu bunların toplamına eşit. Yani on T bölü üç süresine eşit. Cevap bundan dolayı B seçeneği doğrudur. Sabit hızla yukarı yönde hareket eden asansörün içerisindeki sarkacın periyodu T'dir. Sabit hızla yukarı doğru çıkarken periyodumuz iki pi L bölü G yardımıyla bulunacak. Çünkü sadece ağırlık kuvveti aşağı yönde etkimiş oluyor. Yer çekimi ise aşağı doğru. Asansör yukarı doğru beş G bölü dokuz ivme ile büyüklüğü ile yavaşlarken sarkacın periyodu kaç T'dir? Yukarı doğru beş G bölü dokuzla yavaşlaması demek arkadaşlar. E, ivmenin yere göre dört bölü dokuz ivmeye sahip olması demek. T üstü o zaman iki pi L bölü dört bölü dokuz G dediğimizde buna göre T üssünün T cinsinden değerini sormuş. Burası dokuz bölü dört olacağından dolayı T üssü eşittir karşımıza dokuz bölü dört üç bölü iki tane iki pi L bölü G çıkar arkadaşlar. O halde üsttekinin üç bölü iki katı olduğu için T üssü üç bölü iki tane T yapar. Yani cevap A seçeneği doğrudur deriz. K L nokta arasında basit harmonik hareket yapan sarkacın periyodu T'dir. Cismin O noktasındaki hızının büyüklüğü V'dir. O noktasından geçerken V hızıyla geçiyor ve periyodu T. İpin boyu dört katına çıkarılıp cismin kütlesi M bölü iki yapılarak sarkaç aynı açı ile salınım hareketi yaptırırsa T ve V ne olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar periyot basit sarkaçlarda iki pi L bölü G yardımıyla bulunuyor. O halde ipin boyunu dört katına çıkardığımızda e, buradan iki katına periyodumuz çıkmış olacak. M yarıya düşürülmesi bakın kütle buradaki periyodu etkileyen bir faktör olmadığı için kütlenin değişmesi periyodu etkilemedi. O zaman Buradaki periyodumuz iki T oldu arkadaşlar. İpin boyu dört katına çıkarıldığı için karekök dışarısına attığımızda iki katına çıkmış oldu. Yani periyodumuz iki katına çıkar. Gelelim şimdi hızımıza. Hızı nasıl buluyorduk arkadaşlar? iki pi r bölü t yardımıyla buluyorduk. Şimdi ipin boyunu dört katına çıkartmıştık. İpin boyu dört katına çıkarsa yarıçap dört katına çıkmış oldu o zaman. Bunu dört katına çıkarmak, dört R yapmak. Periyot da arkadaşlar iki katına çıktı. Bunu da iki T yapmış olduk. O zaman ne oldu? Hızımız da iki katına çıkmış oldu. O zaman hız da iki katına çıkar diyeceğiz. Buradan da cevabımız B seçeneği doğru olmalı deriz. Özdeş yaylar ve sıfır nokta beş kilogram kütleli cisimle şekil birdeki sistem oluşturulmuştur. Yaylardan birine ait uzanım zaman grafiği şekil ikideki gibidir. Bu yaylardan ucuna, yayların ucuna sıfır nokta beş kilogram kütleli cisim asılıp salınım hareketi yaptırıldığında salınım frekansı kaç saniye üzeri eksi bir olur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar periyodu bulalım, tersini alalım. E, yaylı sarkaçlarda periyot iki pi m bölü k yardımıyla bulunur. M'imizi vermiş, k'yı bulmamız lazım. K'yı da arkadaşlar birine ait burada uzanım kuvvet grafiği verilmiş. O zaman biz burada F eşittir K çarpı X ifadesinden yararlanırsak F'imiz yirmi Newton şiddetindeyken uzanımı sıfır nokta ikiymiş. sıfır nokta iki çarpı K dediğimizde K'yı buradan çekersek yüz Newton bölü metre çıkmış oldu. Bir, tek, bir tane K'mız yüz ise bu da yüz ise arkadaşlar e, paralel bağlanınca iki yüz olmuş oluyor. O zaman periyodu buradan bulalım. iki çarpı pi çarpı m bölü k. M'imiz yarım, bir bölü ikiyi hop eşdeğer yay sabitini yani iki yüze bölüyoruz. Buradan da periyodumuz arkadaşlar altı çarpı burası bir bölü dört yüz olduğu için bir bölü yirmi olarak dışarı çıkmış olacak. O zaman periyodumuz üç bölü on ise periyodumuzu üç bölü on bulduk arkadaşlar. Frekans da bunun tam tersi olacağı için on bölü üç hertz veya on bölü üç saniye üzeri eksi bir deriz. O halde cevap A seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzeneklerde özdeş yaylarla oluşturulan sarkaçların periyotları birbirlerine eşittir. Buna göre cisimlerin kütleleri arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar periyotlar eşitse her bir periyodu birbirlerine eşitleyeceğim. Periyot iki pi m bölü k yardımıyla bulunuyor. iki pi m bölü k. M'imiz m bir, K'mız da iki yay bağlı ve özdeş olduğu için K, K dersek bunlar paralel olduğundan dolayı eşdeğeri iki K olmuş oldu. Yine yan tarafa geçtiğimizde iki pi m bölü k, M'imiz m iki, K'mız da arkadaşlar bunlar seri yayların arasına bir kütle bağlanırsa yaylar artık paralel olur. Yani iki K olmuş oldu bunlarda. Yine üçüncüsüne geçtiğimizde iki pi m bölü k, K, K bunlar seri olduğundan dolayı eşdeğer yay sabiti k bölü iki olacak. O zaman m üç bölü k bölü iki dediğimizde iki pi'leri ve kökleri salladığımızda m bir bölü iki k'nın M iki bölü iki K'ya, o da M üç bölü K bölü ikiye eşit olduğunu söyler. Bu eşitliğin sağlanabilmesi için M bire iki dersek M iki iki, M üç de bir bölü iki olur. Yani M birin M ikiye eşit olduğu ve M üçün de bunlardan daha küçük olduğu bilgisine ulaşırız. bir iki eşit üç küçük, yani cevap B seçeneği doğru olmalı deriz.